Putin'in diplomatik saldırısı çöktü ve Rus ekonomisi şimdi gözlerimizin önünde eriyor. Durum o kadar kötü ki Kremlin bile bütçe gelirlerinde bir çöküşe hazırlanıyor. Hepsi Amerikan yaptırımları sayesinde. Kriz, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlarının başarısız barış çağrısıyla başladı. Rusya'nın maksimalist talepleri fazlasıyla aşırıydı ve bu durum Başkan Trump'ı, Trump-Putin Budapeşte zirvesini derhal iptal etmeye zorladı. Birkaç gün sonra Amerika Birleşik Devletleri benzeri görülmemiş yaptırımlar uyguladı. Rus devlet medyası bunu savaş ilanı olarak görüyor. Sonrasında Putin daha çaresiz oldu. İkinci adamı Kirill Dmitriev'i tek görevi merhamet dilemek olan bir misyonla Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderdi. Ama işler tam olarak onun umduğu gibi gitmiyor. Başkan Trump, Rusya barış anlaşması imzalamak istemediği sürece Putin'le görüşme niyeti olmadığını kamuoyuna açıkladı. Bir dinleyin.
Görüşmenizi yeniden planlamanız için Rusya'nın ne yapması gerekecek? Bir anlaşma yapacağımızı bilmem lazım, zaman kaybetmem. Vladimir Putin ile ilişkimiz hep iyiydi ama bu çok hayal kırıcıydı. Bunun Orta Doğu'da barıştan önce çözüleceğini sanmıştım. Yani Azerbaycan ve Ermenistan var. Bu çok zordu. Aslında Putin bana telefonda söyledi. Dedi ki, oğlum bu inanılmazdı çünkü herkes bunu başarmaya çalıştı ama başaramadı. Ben başardım. Sen ve diğerleri. Eğer Hindistan ve Pakistan'a bakarsan, şimdiye kadar yaptığım anlaşmalardan herhangi birinin Rusya ve Ukrayna'dan daha zor olacağını düşünürdüm. Ama işler öyle gitmedi. İkisi arasında çok fazla nefret var. Zelenski ile Putin arasında muazzam bir nefret var.
Arkadaşlar, bu pazar sabahı gelecekteki Sam, Hazine Bakanı Scott Bessent dün gece videoda dediğimi şimdi söyledi. Bir Rus propagandacısının yaptırımların Rus ekonomisine zarar verdiğini asla kabul etmeyeceğini. Bunu kendiniz dinleyin çünkü tam olarak o kelimeleri kullandı Rus propagandacılar.
Sana sormak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz hafta Rusya'nın en büyük petrol ve gaz şirketlerine yaptırım uyguladı. Ama Vladimir Putin'in burada Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan temsilcisi Karol Dmitriev, biliyorum sen de tanıyorsun, yaptırımların Rusya ekonomisi üzerinde kesinlikle hiçbir etkisi olmayacağını söyledi. Bunlar yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'ndeki benzin istasyonlarında fiyatları artıracak. Dmitriev yanılıyor mu? Peki Rusya acıyı ne zaman gerçekten hissedecek?
Bence Rusya acıyı hemen hissedecek. Yani size şunu söyleyebilirim ki bunu zaten gördük. Hindistan Rusya'dan petrol alımını tamamen durdurdu. Çinli rafinerlerin birçoğu durdu. Ve Margaret, gerçekten yapacak mısın? Bir Rus propagandistinin sözlerini yayımlayacak mısın? Başka ne diyebilir ki? Bunu mu? Ah, korkunç olacak ve Putin'i masaya getirecek. Tabii ki.
Rus ekonomisi bir savaş ekonomisi. Büyüme neredeyse sıfır. Enflasyonun %20'yi aştığını düşünüyorum. Ve yaptığımız her şey Putin'i masaya getirecek. Rus savaş makinesini finanse eden şey petroldür ve bence onun karında önemli bir azalma sağlayabiliriz.
Orada bazı rekabet eden gürültüler olduğunu anladım. Ama net olmak gerekirse Dmitriyev şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde çünkü burada toplantılar yapabilmesi için üzerindeki yaptırımlar kaldırıldı. Buna Başkan Trump'ın temsilcisi Steve Witkoff ile yaptığı görüşmeler de dahil. Onun propagandist olduğunu söyleyince hiç dinlemememiz mi gerekiyor? O söylüyor.
Sence eve dönüp Yüce Tanrı derse ona ne olacak? Televizyonda bu korkunç deseydi, Başkan Trump az önce doğru olanı yaptı. Bu işe yarayacak bir maksimum baskı kampanyası. Margaret ne diyecek? Tabii ki bunu söyleyecek. Eğer tüm Rus söylemlerine bakarsanız hepsinde ekonomiyi buna karşı bağışıklık kazandırdık ifadesini kullandıklarını görürsünüz. Aslında ekonomiyi bağışıklık kazandırmadılar. Petrol gelirleri yıldan yıla %20 azaldı. Bunun onları bir %20 ya da 30 daha aşağı çekebileceğini tahmin ediyorum. Yani biliyorsunuz yine Başkan Trump yeterince şey yapmamakla eleştirildi. Bu cesur hamleyi yapıyor. Ardından bir Rus propagandacısını alıntılıyorsunuz.
Bunun ulusal televizyonda olduğuna inanamıyorum. Ve Hazine Bakanımız tüm dünyaya Rusya'dansanız Putin'e karşı gelemezsiniz dedi. Aksi halde tek yön biletle pencereden atılırsınız. Bu bir saat önce oldu, göstermek istedim. Şimdi videoya dönelim. Kısaca açıklamak gerekirse Başkan Trump ve Putin geçen hafta telefonda görüşüp Budapeşte'de barış zirvesi yapmaya karar verdiler. Ancak zirveden önce Rusya Dışişleri Bakanı ile Marco Rubio barışa nasıl ulaşılacağını konuşmak için telefonla görüştü. Rusya ne tür bir anlaşmayı kabul ederdi? Aslında bu görüşme Rusya'nın planladığı gibi gitmedi. Bu görüşmede Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov şunu söyledi. Taleplerini değiştirmiyorlar. Ukrayna'nın teslim olmasını istiyorlar. Ve bu görüşmeden sonra toplantı iptal edildi, barış zirvesi iptal edildi ve Amerika Birleşik Devletleri benzeri görülmemiş yaptırımlar açıkladı. Şimdi izleyenlerin yaptırımları bildiğine eminim. O duyurudan beri Rus ekonomisi baskı altında. Sadece Rus gazetelerinin ne dediğine bakın.
Rus gazeteleri bu konuda ne diyor? RBK.
Donald Trump'ın ikinci başkanlığında Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya ilk kez yaptırım uyguladı. Kara listeye alınan şirketler Rusya'nın petrol üretiminin %50'sini oluşturuyor. Bu yaptırımlar ihracatı, devlet bütçesini ve rublenin değerini etkileyebilir. Bir ekonomist, Rus petrol şirketlerinin yaptırımlara uyum sağladığını ve kısıtlamaları aşmak için yollar bulduğunu gazeteye söylüyor. Ancak Hindistan satın aldığı Rus petrolünün miktarını azaltırsa başka pazarlar bulunması gerekecek. Ve Çin'in kaybedilen tüm miktarı satın almayı kabul edeceğine dair hiçbir garanti yok. Genel olarak yaptırımların Rus petrol endüstrisini olumsuz etkileyeceğini uzmanlar kabul ediyor. Peki,
Başkan Trump yaptırımları açıkladıktan bir gün sonra Hintli kaynaklar Rusya'dan petrol ithalatını azaltacaklarını belirtti. Peki, sonra tam da geçen gece, cumartesi gecesi, Hindistan'ın en büyük özel şirketi Reliance ve Rusya'nın Hindistan'daki en büyük petrol alıcısı olan Reliance, Batı yaptırımlarına uyacaklarını açıkladı. Rus petrolü almak istemiyorlar ve bunu sadece söylemiyorlar, eylemleriyle de gösteriyorlar. Hindistanlı şirket artık Rus petrolü yerine Orta Doğu petrolü satın alıyor. Bu, Putin için büyük bir darbe çünkü Hindistan, Rusya'nın petrol ihracatının %37'sini alıyordu. Ve şimdi Putin'in satacak başka kimsesi kalmadı. Çünkü Çin, Putin daha büyük bir indirim sunarsa biraz daha fazla almaya istekli olsa da tüm Hindistan pazarının yerini dolduramazlar. Bu, Putin'in ve Rusların bildiği bir şey. Ve tam da bu yüzden bir Rus televizyon yorumcusu yaptırımların Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya verdiği silahlardan daha kötü olduğunu söyledi. Bakın, Rus propagandist Sergey Mordani şöyle dedi. Ülkemiz için petrol gelirinin önemi düşünüldüğünde Amerika'nın Rusya'nın en büyük iki petrol üreten şirketine uyguladığı yaptırımlar pratikte savaş ilanına eşdeğer. Bu, Ukrayna'nın aldığı silahlardan daha tehlikeli. Ünlü bir sözde söylendiği gibi bir savaşı kazanmak için üç şeye ihtiyacınız var. Para, para, para. Ve yaptırımların hedef aldığı şey tam olarak bu. Ve Ruslar da bunu silahlardan daha tehlikeli görmelerinin sebebi tam olarak bu. Bu yaptırımlar o kadar sert ki Kremlin bile bunlar yüzünden bütçe gelirlerinde çöküş yaşanmasından korkuyor. Ve Trump'ın hedef aldığı iki şirket son birkaç gün içinde milyarlarca dolar kaybetti. Tam da bu yüzden Putin'in sağ kolu Kirill Dmitriev, yaptırımlar açıklandıktan sadece birkaç gün sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Ama buraya asıl geliş amacı Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına yaptırımların önemli olmadığını, Rus ekonomisine zarar vermediğini anlatmak gibi görünüyor. Bir dinleyin ama ortasında varmak.
Şimdi biliyorsun
Kremlin'in Ukrayna Savaşı'nı bitirmeyi reddetmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin hayal kırıklığını artırıyor. Yarın Steve Witkoff'la görüşmekten ne umuyorsunuz? Bu yeni yaptırımlardan muafiyet isteyecek misiniz? Ne söyleyeceksiniz?
Ona.
Hayır, Jake. Öncelikle beni ağırladığın için teşekkürler. Ayrıca diyalog bence çok önemli. Çatışma ancak diyalog yoluyla çözülebilir. Rusya'nın duruşunu, Rusya'nın güvenlik endişelerini anlamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Yaptırımlar o kadar büyük bir sorun değil. Başkan Putin dün iki noktaya değindi. Rusya'nın asla baskıyla hareket etmeyeceğini belirtti ve ikinci olarak bu yaptırımlar dünya genelinde petrol fiyatlarını artıracak, Amerika Birleşik Devletleri de yüksek benzin fiyatlarına yol açacak. Rusya muhtemelen daha az petrolü daha yüksek fiyata satacak.
Elbette arkadaşlar, yaptırımlardan hemen sonra Rusya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ye koştum. Çünkü bu yaptırımlar hiç zarar vermiyor. Büyük bir mesele değil. Gergin görünsem de aslında değilim. Bana güvenin bu yüzden. Bu yaptırımlar gibi büyük bir sorun değil. Belki yayından kaldırmalısınız. Her röportajda tam olarak bunu yapıyordu. Dün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüm büyük haber kanallarında aynı şeyi defalarca söyledi. Ama o röportajlar bile plana göre gitmedi. Çünkü o röportajlardan birinde Ukrayna'daki Rus savaş suçlarıyla ilgili yüzleşti ve ona video kanıtları gösterildi. Buna böyle tepki verdi.
Başkan Trump, Putin'e hayal kırıklığını böyle dile getirdi. Alaska zirvesinden önce bir hikaye anlattı. Eşi First Lady Melania Trump'a Vladimir Putin'le az önce yaptığı iyi bir sohbetten bahsettiğini söyledi. Sonra Melania, Rusya az önce bir huzur evini bombaladı dedi. Bu Vladimir Putin'in Başkan Trump'a söyledikleriyle yaptıkları arasındaki farkı gösterdi. Başkan Trump'ın neden hayal kırıklığına uğradığını anlayabiliyor musunuz?
Bence Rusya ordusu hakkında uzman değilim. Ben ekonomi ve yatırımlara odaklanıyorum. Rus ordusu gerçekten sadece askeri hedefleri vuruyor. Bu arada bu dünyada yapılan bazı savaşlardan çok farklı. Çünkü oralarda çok daha fazla sivil kaybı yaşanıyor. Yani bence çatışmanın tüm karmaşıklıkları ancak şimdi ortaya çıkıyor. Doğru anlatılara sahip olmak ve bunu anlamak çok önemli. Örneğin Donbas bölgesindeki çok sayıda Rusça konuşan insan aslında başlangıçta Ukrayna güçleri tarafından saldırıya uğradı. Bence hepimiz bu çatışmanın diplomatik şekilde bitmesini istiyoruz. Tüm taraflar için uygun uzlaşmalar bulduğumuzu düşünüyorum. Bazı hayal kırıklıklarını anlıyorum fakat bence olup bitenlerle ilgili oldukça fazla yanlış bilgi de var. Bu yüzden teşekkür ederim Jake. En azından Rusya'nın bakış açısının bir kısmını paylaşmam için bana fırsat verdiğin için.
Saygımla söylüyorum, savaş başladığından beri Ukrayna'ya gittim ve askeri hedeflerin yanı sıra yıkılmış apartmanlar da gördüm. Daha bu hafta başında Harkiv'de bir anaokulu bombalandı. Yani Rusya'nın sadece askeri hedefleri vurduğu doğru değil. Ukrayna genelinde sivil hedefler de vuruluyor.
Tabii ki Rusya anaokullarını hedef almıyor ve bu özel durum hakkında ordumuza sorulması gerekiyor. Birçok talihsiz durum var ve her kayıp trajedi. Bu yüzden çatışmayı bitirmek istiyoruz.
En kısa sürede. Neden olmasın? Şu anda askeri hedefler vuruluyor. Bazen Ukrayna hava savunma füzeleri hedeflerini vuruyor. Ama tekrar belirteyim, bu benim alanım değil, askeri biri değilim. Amacım sadece diyalog kurup çatışmayı hızlıca sonlandırmak.
Şimdi Bill Burr'un bir zamanlar ünlü bir şekilde söylediği gibi savaş suçlarınız videoya kaydedildiğinde onlar hakkında yalan söylemek zordur. Ve ne yazık ki Ruslar için Rus savaş suçları videoya kaydedildi. Bir insansız hava aracı sabah 10.30'da Ukrayna'da bir anaokuluna girdi ve sonra çocuklar enkazın altında mahsur kaldı. Hepimiz için şanslıyız ki kimse öldürülmedi. Ama bir çocuğun enkazdan kurtarılmasından sonra olanlar ve çocukların yaşadıklarından sonra annelerine seslenmelerini duymak gerçekten yürek burkucu. Sadece dinleyin.
Sen bir aptalsın, sen bir aptalsın. Ellerini ver.
Ben
Gidiyorum.
Seni almaya geleceğim. Seni alacağım. Seni almaya geleceğiz. Anneciğim.
Buraya gel.
Sana geliyorum, sana geliyorum. Gidiyorum, seni alacağım.
Seni almaya gidiyorum.
Hadi hadi hadi. Her şey iyi olacak. Seni arayacağız değil mi? Tamam mı? Evet. Ha. Nereye gidiyorsun? O iyi mi? Evet, iyi. Hadi iyi olacak. Seni alacağım.
Yapacağım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne yazık ki bu tür savaş suçları muhtemelen devam edecek. Son birkaç yıldır bu eğilimi fark ettik. Rusya her savaş alanında zorlandığında, Ukrayna'nın müttefiklerinden diplomatik veya ekonomik baskı hissettiğinde Ukraynalı sivillere karşı savaşını daha da tırmandırıyor. Ve şimdi anlaması zor bir şey yapıyorlar. Ne yazık ki bunu söylemek üzücü ama bu yeni bir şey değil. Eminim bunu First Lady'den duymuşsunuzdur. Ama Rusya, Ukraynalı çocukları zorla kaçırıyor. İşgal altındaki bölgelerden 30 binden fazla Ukraynalı çocuğu zorla kaçırıp Rusya'ya transfer ettiler.
Onları sadece çocuk isteyen ailelere verdiler. Şimdi bu ailelerde çocuklar Ukrayna kimliklerinden ve Ukrayna'dan vazgeçmeye, nefret etmeye zorlanıyor. Ukrayna çocuklarını geri istediğinde, geri verin dediğinde bunun bir savaş ve insani suç olduğunu söyledi. Eğer böyle bir kelime varsa Putin sadece onların bunu yapmadığını söylüyor. Pek çok kişi Putin'in Ukrayna'daki eylemleri nedeniyle Uluslararası Adalet Divanı tarafından aranan bir suçlu olduğunu unutuyor. O yakalama emri çocuk kaçırma nedeniyle var. Uluslararası Mahkeme de Rusya'nın yaptıklarını onaylamıyor. Tüm bunların temel nedeni Rusya'nın Ukrayna kimliğini yok etmek istemesi. Bunu ulusal televizyonda açıkça konuşmaktan çekinmiyorlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü ise dün yaşandı.
Bunlar öyle insanlar değil ki. Onlar kızgın.
Savaşta zafer ne buna ne de şuna gider. Ama öfkelilere, direniş iradesini kıran öfkelilere gider. O yüzden bir kez daha tekrar edeceğim, sonunda onları cehenneme sürmeye başladık. Ne Harkov'da, ne Poltava'da, ne Mikolayiv'de, ne de Odessa'da hayat olmayacak. O şehirlerde, Kiev'de olmayacak.
Eğer siviller seçildiklerinin farkına varmazlarsa,
Eğer siviller harcanabilir malzeme olarak seçildiklerinin farkına varmaz ve Nazi yöneticilerini devirmezlerse, güçleri yoksa şehirleri terk edip insan kalkanı olarak kullanıldıklarını fark etsinler. Gitmeye gücünüz yoksa üzgünüm, Sodom ve Gomorra'nın kaderini hatırlatırım. Orada da ayrılamayıp herkes gibi yaşamak zorunda kalan sakinler vardı.
Sadece ayrılamadılar. Yaşamaya zorlandılar.
Ulusal televizyonda geniş destekle birlikte soykırım hakkında açıkça konuşuyorlar. Bu sadece Putin'in savaşı değil, birçok Rus onun Ukrayna'daki eylemlerini destekliyor. Dünyanın gerçeği bu. Bu yüzden Putin gibi insanların iktidarda olduğu bir dünyada güçlü olman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü bir ordusu olmasaydı Rusya burada, Amerika Birleşik Devletleri'nde de Ukrayna'da yaptıklarının aynısını yapmaya çalışıyor olurdu. Rus emperyalizminin sınırı yoktur ve Putin'in kendisi de Rusya'nın sınırlarının olmadığını açıkça söylemiştir. Rusya'yı durduran tek şey diğer orduların gücüdür ve bu yüzden Rus saldırılarına karşı en büyük caydırıcı unsur güçlü bir ordudur. Ve umarım sadece Ukrayna'nın bunu elde etmesine yardımcı olabiliriz. Böylece Ukrayna bu savaşı kazanabilir. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Güncellemeleri beğendiyseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Yıl sonuna kadar 2 milyon abone hedefimiz var.